Değil mi? Ben şunu da söylüyorum. Her gün hani oruç, namaz, ibadet borcumuzdur, farzımızdır, vazifemizdir. Onun dışında her gün ufacık bir hayır işleyelim yalnız. Her gün ufacık yastığa başımızı koyduğumuz zaman bugün Allah için ne yaptın denildiği zaman şunu yaptım. Övünerek değil, iftihar ederek değil, gerinerek değil, üzülerek, üzülerek bugün şunu yaptım ya Rabbi diyebilecek bir dayanağımız, bir istinat noktamız bulunsun. Emelimiz, amelimiz, iftihar vesilemiz bu olsun inşallah. O nasıl olur bu? Alışılmışın dışında bu illaki para, pul, şu bu değil ya, demin dedik işte. Bir kişiyi bir namaza davet etmek. Biraz yanlışlıklar içinde olan bir kardeşimizi o yanlış, yanlışlıklardan alıkoymaya çalışmak. Büyüklerden geçmiş olanlarımızın kabirlerini ziyaret etmek. Yoldan bir tane taş alıp geçenlere engel olmasın diye kenara koymak. Bir fakire bir tane ekmek alıvermek. Yaşayan büyüklerimizi, büyüklerimizin büyüklerini, babalarımızın, analarımızın yaşayan arkadaşlarını ziyaret edivermek. Bunlar hep büyük kazanç kapısı. Allah için yapılan işler bunlar. Rıza Allah için yapılan işler bunlar. Bunlar ihlas ile yapılan işler. İhlas nedir? Ya Allah için ya değil. O halde biz Allah için olanı tercih edelim.